Şimdi iki bin yirmi altıda kullanacağım defterlerden bahsetmeye devam edeceğim. Ben yirmi beşte bunu kullandım. Ne için kullandım? Okuma günlüğü olarak kullandım. Böyle içini tamamen kafama göre kullandım ve yarısına kadar böyle geldim bu defterden. Ve bu defterden çok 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 ama çok mutluyum. Marka yine tahmin edersiniz. E, takıntılı oldum resmen. Yani çok kaliteliler diye. Peki bu yıl ne yapacağım? E, bu yıl bu defteri kullanmaya devam edeceğim. Ama şöyle bir şeyle beraber devam edeceğim. Şöyle bir defter aldım yine aynı yerden. Bu yıl ben artık yüz kitap okumak istiyorum. Yani eskiden çok kitap okuyordum ama son yıllarda bu gittikçe düştü. Kitap okuma sayım. Gerçi yok düşmedi, arttı da. Karışık. Bu yıl birazcık az, oku-, az okudum yani. Şurada şöyle bir yer var. yüz tane kitap yeri. Ben bunu yapmak istiyorum. Birazcık benim için zor oluyor. Çünkü ben ince kitap okumuyorum, okuyamıyorum. O yüzden de dolacak mı bilmiyorum. Kitap okumayla ilgili kullandığım defterlerde bu da var. Bunun videosunu çekmiştim. Kanala bakabilirsiniz. Hatta bağlayabilirim bunu. Şöyle içlerini doldurmadım hala ama kendi yüz kitap listemden. Bundan da daha önce bahsetmiştim. Bu da böyle benim okuduğum bütün kitapları burada tutuyorum. Yıl yıl her şeyi yazıyorum burada yani. Yani mesela kitap okuma sayılarımı şurada görebilirsiniz. Bu yıl kaç olacak bilmiyorum. kırk falan olacak sanırım ya da kırk beş falan olacak. Kitap okuma sürecimi de bu defterlerle tutmaya devam edeceğim. Yalnız şöyle olacak. Şu ikisi zaten hani artık ömür boyu kullanacağım defterler oldu. Ne zaman dolarlarsa o zaman bitecek. Ee, şunu nasıl kullanacağım? Ee, bunda tutup okuduğum bütün kitapları genel olarak hepsini, çünkü burada sayfaları var bu defterinde içinde. Bunda tutup buraya, yani şu kalan kısma sadece gerçekten böyle sayfasını yapmak istediğim kitapları tutacağım. İşte şuradan mesela şunun gibi böyle kendi sayfaları olsun istediğim kitapları ya da bunlar gibi. Mesela şu sayfamı aşırı seviyorum. Bunun gibi sayfaları olsun istediğim kitapları tutacağım. Yani kırk kitap falan bunda olacak ama hepsinin ana kaydında bunu da tutacağım iki bin yirmi altıda. Evet, bunları da bu tarafa koyuyorum. Ama hala gördüğünüz gibi bahsetmediğim defterlerim var. Yani devam edeceğiz.